Nasıl mı? Hediye 1 GB internet alacaksınız. Şöyle alttan like atıp abone olduysanız hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu hediye 1 GB interneti alabilmeniz için sizin GNÇ uygulamasını yüklemeniz lazım. Bu arada bu kampanyadan sadece Turkcell kullanıcıları yararlanabiliyor. Turkcell olmayan kullanıcılar maalesef bu kampanyadan yararlanamıyor arkadaşlar. GNÇ uygulamasının linkini ben sizlere açıklama kısmında bırakacağım. GNÇ uygulamasını yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ben kampanyayı sizlere göstermeden önce sizlere Telegram kanalımızdan da bahsetmek istiyorum. Ben sizlere Telegram kanalımızın linkini de açıklama kısmında bırakacağım. Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz. Zaten dediğim gibi arkadaşlar Telegram kanalımızda kampanyaları daha önce paylaşıyoruz. Örneğin YouTube üzerinden paylaştığımız kampanyayı Telegram kanalında bir gün öncesinde paylaşmış oluyoruz. Şöyle GNÇ uygulamasını yüklüyorsunuz. GNÇ uygulamasını yükledikten sonra arkadaşlar hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra bakın burada ne diyor? Kalp nişancısı ilk oyun ücretsiz. Burada kalbi vur, GB'leri kazan diyor arkadaşlar. Hemen bu kısma tıklıyorsunuz. Bu kısma tıkladıktan sonra bakın aşağı doğru kaydırdığımız vakit arkadaşlar burada oyuna var. Burada zaten sizlere oyun hakkında bilgi vermiş arkadaşlar. Bu oyunda internet alabilmeniz için sizin 500'ü geçmeniz lazım. Yani oyun skorunuz 500'ün üzerinde olması lazım 1 GB internet alabilmeniz için. Ve bu oyun şu anlık bir hafta içerisinde arkadaşlar almanız lazım. Bir hafta sonra bu kampanyadan faydalanamıyorsunuz. Bir hafta sonra kampanyanın ücretsiz olan hakkı bitiyor. Artık ücretli bir şekilde bu oyundan yararlanabiliyorsunuz. Şimdi yapmanız gereken tek şey arkadaşlar oyna kısmına basmanız. Oyna kısmına bastığınızda vakit arkadaşlar şu GNÇ'de bir hata var galiba. Bu yönü kilitle kısmında arkadaşlar yönü döndürmekte biraz sorun yaşayabilirsiniz. Eğer sorun yaşar iseniz arkadaşlar hemen bu kısma gelip ana sayfa kısmına gelip örneğin yönü kilitle kısmından kapatıp ekranı bir kere döndürün arkadaşlar. Döndürdükten sonra ekran yan şeklinde dursun. Ekran yan şekilde durduktan sonra yönü kilitleyin. Bu şekilde daha kolay alabilirsiniz. Çünkü biz de GNÇ'ye girdiğimiz vakit arkadaşlar GNÇ kısmında oyun kısmında telefonun ekranını döndürmek için biraz sorun yaşadık. Burada biz daha önce oynadığımız için arkadaşlar zaten bizlere vermiyor. Bir oyun hakkı tanımlı. Her numaraya özel bir oyun hakkı var. Şöyle ben sizlere burada biraz daha bilgi vereyim arkadaşlar. Oyun oynamak ücretli midir? Oyun ücretsizdir. Üstelik oyunda 500 puana ulaşırsanız günlük 1 GB ödülü hattınıza yüklenir. Oyuna katılma limiti var mıdır? Sevgililer Günü kampanyası boyunca oyuna yalnızca bir kere katılabilirsiniz. Oyuna arkadaşlar bir defa katılıyorsunuz. Oyunda oyunu oynayabilme şansım olsaydı sizlere detaylı bir şekilde gösterirdim. Maalesef oyunu oynayamıyoruz arkadaşlar. Oyunu daha önce oynadığımız için biz tekrardan oyuna giremiyoruz. Oyunda arkadaşlar bulunan kalpleri vurmaya çalışıyorsunuz. Kalpleri vurdukça sizlere belli bir puan geliyor. Bu puanı arkadaşlar biriktiriyorsunuz. Bu puanınız eğer 500'ü geçerse sizlere 1 GB internet geliyor. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok zaten. 500'ü geçtiğiniz vakit yaklaşık 5-6 dakika içerisinde sizlere bu internet tanımlanıyor arkadaşlar. Ayrıca ben sizlere web sitemizi göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle ben size web sitemin linkini de açıklama kısmında bırakacağım. Oradan web sitemize de gelebilirsiniz. Web sitemizi daha önce arkadaşlar çoğu kullanıcıya göstermiştik. Sitemizde bazı sorunlar oluştu. Veri tabanı ile ilgili bazı sorunlar oluştu. Ardından sitemizde Bulunan bütün forumlar falan silindi. Bundan dolayı arkadaşlar sitemizi değiştirdik. Siteye bazı temalar ekledik. Bazı özel sitemize özel bilgiler ekledik arkadaşlar. Bu şekilde sitemize gelerek de kampanyalar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Şu anlık kampanya paylaşmamışız sitemizde. Ama en yakın zamanda sitemizde de kampanya paylaşmaya başlayacağız. Telegram kanalımızın da linkini açıklama kısmında bırakıyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.